Herkese merhaba arkadaşlar. Asumanca Mutfağa hoş geldiniz. Anlatacağım bu basit yöntemle yapraklarınızı yıllarca bozulmadan, çürümeden saklayabilirsiniz. Yapraklarımızı cam kavanozda saklayacağız ama konserve gibi kaynatma yapmayacağız. Bahçemizden topladığımız veya pazardan aldığımız taze yapraklarımızı ilk olarak bol suda yıkayalım. Yapraklarımız suda biraz dinlendikten sonra tekrar suyunu değiştirelim ve bol suda yapraklarımızı temizleyelim. Temizlemiş olduğum yapraklarımı açarak üst üste gelecek şekilde kümeler halinde oluşturuyorum. Uzun dallarını ne yapıyorum? Dal kısmını ise iki üç santimetre kalacak şekilde koparıyorum. Dallarını tamamen koparırsam ne olur? Sevgili arkadaşlar, dallarını tamamen koparırsak bu defa kavanozun içinde, salamuranın içinde yapraklarımız çürümeye başlar. Hem yaprak sarmaya başladığımız zaman da yaprakları birbirinden ayırmakta güçlük çekeriz. Yapraklarımızın saplarını daha kolay, daha hızlı temizleyebilmek için yapraklarımızı üst üste alalım. Saplarını baş parmağımız ile orta parmağımızın arasına sıkıştıralım. En son iki üç santimetre kalacak şekilde, altta kalacak şekilde yapraklarımızın üst kısmını keselim. Yapraklarımızı üst üste dizme işlemimiz bitmeden önce ise ocağımıza iki litre kadar suyumuzu alıyoruz. Yaprakları üst üste dizene kadar ise suyumuz kaynamış olacak. Üzerine tepeleme bir yemek kaşığı kaya tuzu veya turşuluk tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz ve kaynamaya tekrar bırakıyoruz. Hazırlamış olduğumuz suyun içerisine artık yapraklarımızı bastırabiliriz. Kümelerini bozmadan yapraklarımızı tenceremizin içine alıyorum. Çok fazla değil, sadece bir iki dakika kadar yapraklarımızı bu tuzlu suyun içerisinde bekletiyorum. Gördüğünüz gibi yaprakların rengi hemen sararmaya başladı. Sadece bir iki dakika kadar beklettikten sonra ise yapraklarımızı hemen sıcağıyla kavanozumuzun içine almaya başlıyoruz. Hemen yerine ise yeni kümelerden koyacağız. Hemen sıcağıyla kavanozumuzun içine bastıracağız. Bir yandan da yeni yaprak kümelerini tenceremizin içine alacağız. Kavanozumuzu haşladığımız yapraklarla tamamen dolduruyoruz. Kaynar kaynar hemen kapağını sıkıca kapatıyoruz. Kavanozumuzun ve kapağımızın sağlam olması gerekiyor. Kısacası tek yapmanız gereken kavanozun ağzını sıkıca kapatmak ve kavanozu ters çevirmek.